Bu ne abi ya?
Adama kek veriyor, yediğin adam içinde sakızla beraber yiyor anasını satayım. <laughs>
Bu ne ya? Abi ne Allah'ın belanı ya abi ya.
La, tuz mu var? Allah Allah. Tuz attık mı lan bunun içine? Çocuk üzüldü lan, ağlayacak çocuk. <laughs> Yepyeni bir videodan herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomuz yine çok eğlenceli bir video olacak. Arkadaşlar bugün kek aldım, tuz aldım ve su aldım arkadaşlar. İnsanların yanına gideceğiz. Kekleri göstereceğiz. 40 adımda bu kekleri yiyebilir misiniz, yiyemez misiniz diyeceğiz. Bence yiyemezsiniz gibi falan konuşacağım. Çünkü iddia yapmış gibi olacak. İnsanlar da bu şekilde yemeye çalışacak arkadaşlar. Bunun sonrasında keki yediği zaman yapsa da yapamasa da suya ihtiyaç duyacak ve biz de onlar için su aldık. Suyu da arkadaşlar yanına da tuz aldık. Suyun içine tuzu şimdi dökeceğim ve insanlar yanına gidince keki yedikten sonra su içecekler. Su tuzlu olunca bakalım insanlar tepkisi ne olacak. Umarım dayak yemem. O yüzden dayak yememek için küçük çocuklara yapacağım ya da kızlara yapacağım. Erkeklere, <laughs> büyük erkeklere yapamam. Çünkü dayak yerim. Ama istiyorsanız onlara da yaparım yani bir dahaki videolarda. Ama bugünlük bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Şimdi açıyorum. Ulan döküldü lan tuz. Bir şey olmaz, şu ayağımı koyayım. Heh. Evet şu an döküyorum. Aa, çok döktüm lan. Neyse. Adam zaten suyu içerken bunun farkına bile varmayacak. Dibine falan bakmaz. Adam o kek yedikten sonra boğazına kalma derdiyle cebelleşirken. Heh. Tamam, kum saati gibi oldu anasını. Neyse. Bunu hemen vereceğim arkadaşlar. Direkt hemen su isteyeceğim aceleyle. Adam içine bakmayacak bile. Tuzun olduğunu bile göremeyecek. Zaten tam belli olmuyor bile. İşte o şekilde bütün hepsine bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Bir sürü su aldım. Hepsini bu şekilde dolduracağım. Ve insanlara vereceğim. Neyse dibine çöküyor ya arkadaşlar. Gözükmüyor zaten. Biraz çalkalayıp üstüne de şey gitsin yani, tuz gitsin. Sonra kalan da dibe çöksün. Tamam neyse bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Videonun başlangıcı böyleydi. Şimdi arkadaşlar ben bunu yaparım. Haydi videoya geçelim o zaman hemen. Başka diyeceğim bir şey var mı? Ha, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum da yapın lan lütfen, yorum da yapın hadi. Tamam o zaman hadi videoya geçelim. Kanka selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
İsmin neydi?
Ali abi.
Ali mi? Tamam Ali, şimdi seninle bir yarışma yapacağız. Tamam, yarışma derken yarışma değil. Sana kek vereceğiz. Bakalım bu keki 40 adımda yiyebilir misin?
Tamam abi, yiyebilirim.
Yiyebilir misin?
Tamam.
Tamam. Şimdi bir de su var bende. Tabi susayacaksın en son. Sana su da aldık.
Tamam.
Su da içeceksin.
Tamam.
Şimdi o zaman istediğin keki bir tane al şuradan. İstediğin bir tane keki beğen al. İstediğin bir tanesini.
Okey alırım abi.
Tamam. Şimdi aç kanka, başla. Sayacağım ben. Senin adını sayacağım. Tamam mı?
Şimdi yiyeyim mi hemen?
He?
Hemen yiyorum, başlıyorum adam.
Başla, ben hemen yürümeye başla başlayınca.
Bitti kanka, süre bitti. 40 adım bitti. Yiyemedim.
Yemedim abi.
<laughs> Hani yerdin? Niye yemedi? <laughs> Al boğazına kalmasın, su iç.
Bu ne abi ya?
Ne oldu?
Tuzu abi ya, ne yapıyorsun ya?
Kanka <laughs> oğlum dur.
Siktir git ya.
<laughs> Kanka şaka yaptım lan, niye abartıyorsun?
Tuzlu abi ne yapıyorsun ya?
Tamam bir şey olmaz ya, tuzdan ne olacak? Tuzdan bir şey olmaz.
Ya siktir git abi, tuzu nasıl bir şey olmaz?
Kanka selamünaleyküm, bir ödüllü yarışma yapacağız size. Yapabilir miyiz size yarışma? Yok, sadece şey yapacaksınız. Ben kek aldım, tamam mı? Keki 30 ya da 40 adımda yiyebilir misiniz, yiyemez misiniz?
30-40 adımda.
Aynen.
Yer arkadaş.
40 adımda yersin, bir de sana su vereceğim, tamam mı? Su da içeceksin. Tamam mı? Aç kanka. Sen de iki de yapacaksınız ha. Tamam, 40 adım veriyorum size. 40 adımda yiyeceksiniz. 2 tane de su alayım. Bir tane daha su var bende. Şimdi arkadaşlar bu kekleri 40 adımda yiyeceksiniz. Ya, zaten suya da ihtiyacınız olacak. Çünkü boğazınızda kalmasın diye su da vereceğim size. Bakalım 40 adımda yiyebilecek misiniz? Bence sen yiyemeyeceksin ama sen yersin gibime geliyor. Tamam mı? Hadi o zaman başlayalım. Tamam hadi başlayın, sayıyorum. Başlayın. 40. Bitti. Bakayım ağzını aç. Ağzını aç bakayım. <laughs> Ağzını aç. Kaldın mı kalmadın bakalım. Kalmış çocuğun ağzı dost doğru anasını satayım. <laughs> Evet ağzını aç. Neyse yiyin, ondan sonra devam edelim videoya. Siz yiyin önce, ondan sonra videoya devam edelim. Sakız mı var? Oğlum bir de kek yerken sakız mı yedin lan bir yandan? <laughs> Adama kek veriyor, yedin. Adam içinde sakızla beraber yiyor anasını satayım. <laughs> Tamam yedim mi? Sen de yedin. Alın su, oğlum su için lan, boğazınıza kalmasın. Alın. Su için. Bu tarafa gelin, bu tarafa gelin. İnsanları çekmesin. Ne oldu lan? <laughs> Ne oldu?
Bu ne ya?
<laughs>
Abi ne ya?
Ne? Ne oldu?
Abi ne Allah'ın belanı ya abi ya.
<laughs> La ne oldu?
Abi ya.
Ne oldu? İçinde ne var? Bir şey mi var?
Sihir mi var abi?
Kanka selamünaleyküm. Sizinle bir video çekebilir miyiz burada? 2 dakika. 2 dakika video çekelim mi sizinle? Kek yiyeceksiniz. 40 adımda bu keki yiyebilir misiniz?
Beni sayma abi.
Tamam sen 40 adımda bu keki yemeye çalışacaksın. İstediğin bir tane keki alıp yemeye çalışacaksın. Su da aldım. Su da var. Tabi boğazına kalırsa falan diye. Tamam mı? Hadi başlayabilirsin. 32. Yavaş yavaş ye, yavaş yavaş. Oğlum hepsi birden ağzına tıkadın. <laughs> Şimdi evet arkadaşlar şu anda susadı bayağı. Şimdi içecek suyu. Kanka iç istesen istesen şeyi 30 kaç 27 adımda durdu. Ne oldu lan?
Nasıl abi ya?
Ne oldu? Sudan bir şey var.
Yok abi ya.
Ne oldu? Ya oğlum suda bir şey yok ama geri aldık ya suyu. Tuz mu var? Allah Allah. Tuz attık mı lan bunun içine? <laughs> Kanka kusura bakma vallahi troll yaptık. Bugün 1 Nisan, 1 Nisan şakası yaptık sana, tamam mı? Sıkıntı yok değil mi? Çok mu kötüydü zaten? <laughs> Tamam tamam. Çocuk üzüldü lan, ağlayacak çocuk. <laughs> Vallahi sana bir ödül versek, bir kek daha vereyim istersen sana.
Yok yok.
Vallahi istemez misin? Başka bir şey vereyim, para vereyim.
Onda da bir şey çıkar.
He?
Onda da bir şey.
Onda bir şey çıkmaz zaten. <laughs> Tamam o zaman. Video paylaşmama izin veriyor musun?
Aynen abi, paylaşabilirsin. Hangi kanal?
Tamam kanka çok sağ ol. Uğur Endelek YouTube kanalında. Aynen.
Görüşürüz.
Tamam kanka hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Bay bay. Kızlar merhaba. Sizinle bir kısa video çekebilir miyiz acaba? Niye kızlar direkt hayır diyor acaba? Ben bilmiyorum ya. Niye bu kızlar direkt hayır diyor? Ha? Niye? Oğlum tipim mi yakışıklı mı değilim lan?
Ben ne bileyim abi, çekmeyen de gidebilir.
Yakışıklı mı değilim? Arkadaş ya ne yapayım, param verin. 50 lira. <laughs> 50 liraya video çıkar mısınız acaba? Ya normal kızlar bakmıyor. Şimdi bir tane abla geliyor. Ablaya diyelim bakalım. Abla seninle bir video çekebilir miyiz? Ne olmuş? He. Bir video çekebilir miyiz abla seninle?
Ben zaten yakışıklısın.
Ama çekmiyor işte, kızlar gelmiyor. <laughs> Emmi seninle bir video çekelim mi? Tamam. Oğlum bak köylü oldum her yerde belli. Adama emmi dedim lan. Amca demiyorum, emmi diyorum. Emmi ne anasını? Emmi ne?
Ben de anlamadım abi.
Neyse.
Anlayacağım ki Türkçe konuşamıyor.
Bir tane daha amca geliyor. Kadın az önce ne dedi? Bana yakışıklısın sen çekersin dedi. <laughs> Ben de diyorum ki yakışıklı olma fayda etmiyor. Kızlar gelmiyor. Ya çok abone olacak ya da paran olacak, paraya geliyorlar.
Aynen.
<laughs> Biraz tuz koyduk oğlum, bir şey olmaz, tamam tamam bir şey olmaz.
Abi bu ne ya? Ya abi ya bırak ya.
Gel normal su vereyim ben size. Haydi gelin gelin. Normal su vereyim size. Sıkıntı yok. <laughs> 1 Nisan şakası oğlum, bugün 1 Nisan ya. 1 Nisan şakası yaptım size. <laughs> Yok zehir değil de böyle tuz tadı gelmiştir ağzında değil mi?
Midem bulandı.
<laughs> Kanka kusura bakmayın bak. Size yapabiliyorum. Büyükler yaparsa beni döverler, siz dövemezsiniz diye size yaptım. Tamam mı? Kızmayın. İsimler neydi bu arada?
Berat.
Berat, Muhammed. Küsmediniz lan?
<laughs> Yok abi yok.
Tamam. Bizim amacımız o sulara tuz koyup insanlara o tuzlu suyu içirtmekti. Videonun başlığı da bu şekildeydi. Biraz moralinizi düşürmüş olabilirim. Kusura bakmayın. 1 Nisan şakası yaptım. O zaman ben size başka sular vereyim. Sonra yine görüşürüz.
İnşallah
Yok bunlarda tuz yok lan. <laughs> Alın kanka. Normal olarak için. Tamam. Oğlum nimeti niye yarattın ya?
Boğazımda kaldı abi, öleceğim.
Tamam ben sana normal su vereyim. Çantamızda normal su da var. Tabii 1 Nisan ya. 1 Nisan şakası yaptık ya.
Ne bir Nisan şakası abi, Allah aşkına ya.
Tamam vallahi kusura bakma, özür dilerim.
Ya yok abi ya.
Vallahi sıkıntı.
Getir lan köpeği, saldıracağım, getir.
Yok yok tamam sıkıntı yok.
Gel lan.
Tamam kanka sıkıntı yok.
Ne yapan abi ya?
Tamam sıkıntı yok kanka ya, özür dileriz valla. Tamam bir daha yapmam.
Ya yok abi ya.
Bir daha yapmam tamam kanka, sıkıntı yok. Bağırma tamam mı? Hadi. Sağ olasın. Videoyu paylaşacağım ama. İzin veriyor musun paylaşmaya? Tamam sıkıntı yok.
Paylaş abi.
Paylaşayım mı? Tamam.
Paylaş abi.
Adamsın lan sen. Tamam kanka sıkıntı yok valla, şaka yaptık lan.
Tamam abi.
Kabul ettin ha. Hakkını helal et.
Helal olsun abi.
Helal ediyor mu? Tamam o zaman hadi.
Tamam.
O zaman kendine iyi bak. Görüşmek üzere. İsim neydi?
Ali abi.
Hadi görüşmek üzere. Kendine iyi bak kanka. Haydi. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu videomuz da böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım her sahnesi güzeldir. Çok kötü tepkiler aldık. Bir tanesi <laughs> elindeki şey poşeti falan ıslattı. Ayağıma su geldi. Ayağım falan ıslattı ama iyi ki kavga dövüş olmadı. <laughs> Neyse. Çocuklar zaten küçük, beni dövmezler de. Neyse. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu videomuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ve yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Başka diyeceğim bir şey kaldı mı? Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Siz hangi tarz video istiyorsanız arkadaşlar onları bize belirtin ki biz de o tarz videolar çekelim. O zaman arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.